Merhaba arkadaşlar. Bugün kedimiz Duman'ın doğum günü. Tam 1 yaşında oluyor Duman. Melek Venüs. Bugün Duman'ın doğum günü mü? Doğdun Duman. İyi ki doğdun Duman. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Duman. Güzel tut abisi, dumanı kaçacak. Üfleyin, üfleyin, üfleyin. Aferin. Hadi bakalım Duman'a da. Yakala abisi, Duman pasta yiyecek daha. Yakala, yakala, yakala. Yakala anneciğim. Duman'ın pastası var daha. Melek pasta yedirecek Duman'a. Getir. Hayır anneciğim, onu değil, onu biz yiyeceğiz. Bak bu da Duman'ın pastası. Şimdi parmağını değdir, parmağını değdir anneciğim. Duman'a ver, ver abisi. Ver. Ver abisi.
Ya anne, tırmaladı.
Gel.
Atamıyor musun?
Duman gel anneciğim, gel ben sana vereyim, gel.
Mama.
Bak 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 ne var burada Duman, senin pastan var. Tamam arkadaşlar, Duman kendisi yiyecek şimdi. Duman al annem, senin pastan var. Bak Melek sana yedirecek.
Hayır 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 Melek. Buna sürme.
Al aşkım al. Al sen, korkma. Arkadaşlar Duman birazcık çekindi, korktu. Afiyet olsun. İyi ki doğdun Duman. Afiyet ol. Bu arada da Melek Venüs ne yapıyor arkadaşlar? Pastadan tırtıklıyor arada. Ne yapıyorsun Melek Venüs? Duman'a mı? Aa, öyle olmaz anneciğim, öyle olmaz.
Kendi bana sürdü.
Duman'ınki farklı, seninki farklı. Duman'ın maması farklı, senin maman farklı. Hadi Duman yesin. İyi ki doğdun Duman. İyi ki doğdun Duman. Dur ellerini silelim. Ellerini silelim Melek Venüs'ün. Duman, sen yemiyor musun aşkım? Duman da kaçtı arkadaşlar. Kaçtı, saklandı Duman. Melek Venüs gel annem, gel. Gel kızım. Duman sen nereye gittin? Nereye gittin? Arkadaşlar bakın ta nereye saklandı Duman. Duman gel gel, kıyafetini gösterelim, gel tatlım. Gel bakayım sen nereye kaçtın öyle? Gel. Nereye kaçtın sen öyle? Aa, saklanmış. Duman. Merhaba.
Sen nereye saklandın? Sen nereye saklandın oğlum? Kaçtın mı sen? Senin kıyafetin çok yakışmış. Melek Venüs gel bak gel. Gel bak Duman ne yapıyor? Gel kızım. Melek Venüs.
Melek Venüs. Anne.
Gel Duman'a gidelim hadi gel.
Çiçeği de çek anne.
Gel Duman'a gidelim. Gel. Çıkar anneciğim Duman'ı oradan. Bak oraya kaçmış Duman. Çıkar. Çıkar bebeğim. Duman gel de ona. Gel Duman gel bak Melek Venüs seni çağırıyor. Pasta yiyeceksiniz birlikte. Melek Venüs. Çağır anneciğim Duman'ı. Duman gel. Gel Duman. Aa arkadaşlar Duman bizden saklandı, gelmiyor gelmiyor. Duman gelmeyecek misin oğlum? Küsmüş bize, bakın arkasını döndü. Melek Venüs sen de arkadaşlarına el salla. Dön bana dön bana el sallayın. Duman'ın doğum gününü kutladık. Hoşça kalın.